Eylül'ün başı yerdeydi. Hem utanıyor hem de başta yaşananlara canı sıkılıyordu. Halil ise iyice süzüyordu onu. Hayal kırıklığına uğramıştı. Eylül hayalindeki insan değildi. O güzel birini istemişti. Oysa Eylül o kadar güzel biri değildi. Büyük bir hata yaptığını düşünmeye başladı. Hayır, hayır Eylül'le evlenemezdi. Onu yanına yakıştıramadı bir türlü. Bir saatlik oturmanın ardından ayrıldılar. Halil otobüse binmişti. Eli telefona gidip geliyordu. Bir şeyler yazmak istiyordu Eylül'e ama yapamıyordu. Sonunda uzunca bir mesaj yazıp gönderdi. Bir yeni mesaj yazısını gören Eylül heyecanla mesajı açtı. Kim bilir ne güzel şeyler yazmıştır diye geçirdi içinden. Eylül, sen çok iyi bir kızsın aslında diye başlıyordu mesaj. Bu cümle bile Eylül'ün beyninde şimşekler çakmasına yetmişti. Ve devamında kendisini beğenmediğini, evlenemeyeceğini falan yazıyordu. Gözünden yaşlar boşalıyordu. Şeyma telefonu çekip aldı elinden, o da okudu. Nasıl olurdu böyle bir şey? Birbirlerini böyle seven iki insan nasıl olur da ayrılırdı? Eylül günlerce ağladı. Namazlarını bile huşu içinde kılmıyordu artık. Dünya ile ilgisini kesmişti. Sürekli Halil'in profiline bakıyordu gizli gizli. Ne yapıyordu merak ediyordu. Birkaç gün sonra nişanlı yazısını gördü Halil'in profilinde. Dünyası yıkılmıştı. O inançlı Eylül intiharı düşünüyordu artık. Evet, evet, artık bu dünyada onsuz yaşayamazdı. Mutfağa koştu hemen. Bulduğu tüm ilaçları odasına götürdü ve kapıyı kilitledi. Hem ağlıyor hem ilaçlara bakıyordu. Ağlarken uykuya daldı bir an. Rüyasında Halil'i gördü. Ateşe doğru koşuyordu Halil. Eylül de onun ardından. Yetişemedi Eylül. Koştu koştu. Ateşin kenarına geldi. Ateş onu da çekiyordu yakmak için. Eylül ise kaçmaya çalışıyordu. Sonra bir el tuttu Eylül'ü. Kimin eliydi bu? Kimse görünmüyordu. Bembeyaz bir nurdu sanki. Ve bir ayet yankılandı Eylül'ün kulaklarında. Sizin hayır bildiklerinizde şer, şer bildiklerinizde bir hayır vardır. Allah bilir, siz bilemezsiniz.
Uyandı Eylül. Ağlıyordu. Nasıl olmuş da intiharı düşünmüştü. Hem de fani bir aşk için. Tevbe istiğfar ederek ilaçların hepsini pencereden dışarı fırlattı. Ve 6 yıl sonra Eylül çok geçmeden bir imam ile evlenmişti. Düğünlerinden hemen sonra Umre'ye gitmişlerdi eşiyle. Hayalini kurduğu evliliği eşi Salih de bulmuştu. Bir de dünya tatlısı kızı olmuştu. Kızlarını tam İslam'a uygun yetiştirmişlerdi. Küçük yaşta hafızlık kursuna vermişler ve hafızlığına az kalmıştı. O gün Salih eşini ve kızını alıp bir parka gitmişlerdi. Sürprizi vardı eşine. Eylül meraktan çatlayacaktı. Cebinden kağıtlar çıkardı Salih. Bu ne? Bir bakalım ne? Söyler misin? Dünyada en çok istediğin şey. Ama ney? Senden gizlice hac için başvuru yapmıştım ikimize. Seçilmişiz. Bu yıl hacca gidiyoruz hep beraber. Eylül sevinçten ağlıyordu. Eşinin gözüne minnettar gözlerle baktı. 6 yıllık evliliklerinde hiç üzmemişti Salih onu, hiç incitmemişti. Aynı şekilde o da Salih'i hiç incitmemişti. Tam o sırada kızları Hacer ağlayarak annesinin yanına geldi. Şuradaki kız bana hakaret etti, öcü gibi giyinmişsin dedi. Kızları Hacer yaşıtları gibi değildi. Başını kapatır, elbise giyerdi. Kendi isterdi böyle olmayı. Annesi, babası da gurur duyardı. İleride oynayan kız ise neredeyse çıplak olan bir kız çocuğuydu. Eylül hemen kalktı yerinden. Amacı kalp kırmak değil, tebliğ etmekti. Belli ki çocuğun ailesi bilinçsiz bir aileydi. Kızının elinden tutarak çocuğun ailesinin yanına doğru gitti. Masada açık seçik giyinmiş, edepsizce ağzında sakız çiğneyen bir kadın ve kolunda dövme. Önünde bira şişesi duran bir adam oturuyordu. Hanımefendi, biraz konuşabilir miyiz dedi. Eylül, ay sizin gibilerle ne konuşacağım ki ben? Ne var ki halimizde? Küçücük çocuğun beynini yıkamışsınız. Şunun giyişine bak. Hangi devirde yaşıyoruz ayol? Konuşmanın başından beri arkası dönük olan adam. Nermin, biraz sakin olur musun? İleri gidiyorsun dedi.
Eylül donup kaldı. O sırada adam arkasını döndü. Evet, bu Halil'di. Eylül'ü karşısında gören Halil şoke olmuştu. Utandı, başını eğdi. Eylül hareketsizce duruyordu öyle. O Halil'i gördüğü için değil, Halil'i o halde gördüğü için şaşkındı. Kadın, "Şu yobaza bakın, şimdi de kocama göz koydu" demeye başladı. Ve Eylül'ün kocasına seslendi. "Karına sahip çıksana, milletin kocasına asılıyor." Salih kalktı yerinden. Ona yakışan tek bir şey vardı. Gitti eşinin elini tuttu ve arkalarını dönüp yürümeye başladılar. Halil, ah Halil. Eylül'den ayrıldıktan sonra abdestli, namazlı olduğu bir kızla evlenmişti. Kızın güzelliği dillere destandı. Tam da Halil'in istediği gibi. Koluna yakışacaktı, yanına yakışacaktı. Ama evlendikten sonra ters giden şeyler olmuştu. Eşi Nermin, ailesinin baskısıyla kapandığı için evlenir evlenmez açılıp saçılmıştı. Günah günahı doğurmuş, gitgide bataklığa düşmüştü ikisi de. Halil içki içen, eşiyle kumar partilerine giden bir insan olmuştu. Yetiştirdikleri çocuk da kendileri gibiydi. Allah'ın bir olduğundan, peygamberin varlığından haberi bile yoktu. Ve Eylül onların yanından ayrılırken eşinin elini hiç bu kadar sıkı tutmamıştı. Binlerce şükür ediyordu içinden, nasıl bir hatadan korunduğunu şimdi daha iyi anlamıştı. Ve o gördüğü rüyayı, Halil'in ateşe düşüşünü, kendisinin oradan kurtuluşunu. Ve ayet yankılandı kulaklarında yine. Sizin hayır bildiklerinizde şer, şer bildiklerinizde bir hayır vardır. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Bakara 216. Ve şu cümleyle Rabbine seslendi. Şer bildiğim şeylerde yarattığın hayra hayranım Allah'ım.